Almanya'dan koronavirüs başta olmak üzere ülke gündemini isteyeceğiz. Gazeteci Süheyla Kaplan'dan. Hoş geldiniz yayınımıza. Buyurun.
Merhaba Duygu. Her zaman olduğu gibi Covid-19 salgın haberleri ve aşı firmalarının geliştirdiği gelişmelere karşı haberler Alman medyasının ve kamuoyunun, politikacıların gündem başlıkları arasında yer alıyor. Son gelişmeler nelerdir? Robert Koch Enstitüsü'nün verdiği, açıkladığı verilere göre bugün son 24 saat içerisinde 839 kişi Covid-19'dan dolayı hayatını kaybetti. Pandeminin başlangıcından bu yana hayatını kaybedenlerin sayısı böylelikle Almanya'da 55.752'ye ulaştı. Son 24 saat içerisinde yine aynı şekilde 14.022 yeni vaka tespit edildi. Pandeminin başlangıcından bu yana böylelikle toplam vaka sayısı Almanya'da 2.192.000'e ulaştı. Bugün Robert Koch Enstitüsü Başkanı Wieler, Sağlık Bakanı Spahn'la birlikte briefing verdi. Son durumu kamuoyuyla açıkladı. İlk kez Ekim ayından bu yana Almanya'da inzidans değeri dediğimiz bulaştırma katsayısı 100'ün altına düştü. Şu anda Almanya'da son 7 günlük inzidans değeri 94.4 değerinde. Bu oran Aralık başında 197,6 değerindeydi. Böylelikle alınan tedbirler sonuca ulaşmış oluyor. Ancak gerek Sağlık Bakanı, gerekse hükümet, gerekse Robert Koch Enstitüsü yine de 14 Şubat'a kadar uzatılan tedbirlerin 14 Şubat'tan sonra da uzatılabileceği yönünde işaretler veriyorlar. 14 Şubat öncesinde yine Başbakan Merkel hükümet yetkilileriyle birlikte bir araya gelerek son durumu değerlendirilecek. Böylelikle tedbirlerin 14 Şubat sonrasına uzatılıp uzatılmayacağına karar verilecek. Almanya'da şu anda yoğun bakım servisleri hala dolu. Doluluk oranı ise %84.3 düzeyinde. Almanya'da aşı uygulaması hala tartışmalı gidiyor. Hükümet şu anda özellikle muhalefet partilerinin baskısı altında. Şu ana kadar 2.104.317 kişiye aşı yapıldı. Bu diğer ülkelerle kıyaslandığında son derece az. Federal Sağlık Bakanı bugün yine basın mensuplarının sorularını yanıtladı.
Şubat ayının sonuna kadar huzur evlerinde kalan yaşlıların, Mart ayının sonuna kadar da 80 yaş üstünün aşılanacağını söylese de bu yine kamuoyunu tatmin etmiyor. Çünkü aşı firmalarıyla ilgili tartışmalar hala devam ediyor. Bu nedenle Başbakan Merkel Almanya'da yaşanan aşı krizine çözüm bulmak amacıyla 1 Şubat tarihinde bir aşı zirvesi düzenleneceğini bildirdi. Ve ülkede yetersiz olan Covid-19 aşı miktarının çözüme kavuşturulması planlanıyor. Muhalefet kanadından Sol Parti Federal Milletvekili Sevim Dağdelen'in bir eleştirisi var hükümete. Sevim Dağdelen yaptığı basın açıklamada aşı patent hakkının kaldırılmasını ve devletin seri aşı üretimine geçmesini talep etti. Sevim Dağdelen aynı zamanda hızlı ve global üretime geçilmelidir. Odak noktası kar değil, halk sağlığı olmalıdır. Aşı üretimi kamu kasasından olmalı. Halk sözleşmeleri ve aşının kasa ne kadar yaptığı, ne kadar kar yaptığı kamuoyuyla paylaşılmalıdır şeklinde açıklamada bulundu. Almanya'da alınan tedbirler kapsamında tıbbi maskelerin yani FFP2 maskenin pazartesiden itibaren zorunlu hale gelmişti. Ve hükümet özellikle Sosyal İşler Bakanı yaptığı açıklamada ihtiyaç sahibi vatandaşlara 50 milyon FFP2 tipi maskenin ücretsiz dağıtılacağını açıkladı. Böylelikle kişi başına 10 adet maske dağıtılacak. Bugüne kadar sadece 60 ve 65 yaş üstü ücretsiz alabiliyorlardı bu maskeyi eczanelerden. Bundan sonra ilgili kişiler sağlık sigortalarının yanlarına gidip bunlardan alacakları belgelerle ve kimlik kartlarını eczanelerde göstermek şartıyla ücretsiz maske alabilecekler. Sosyal İşler Bakanı Heil, Sosyal Demokrat Bakan yaptığı açıklamada salgına karşı toplumsal ayrışmanın olmaması gerektiğini söyledi. Şu anda Almanya'da 5 milyon işsiz var. Dolayısıyla bu kişilere maske ücretsiz bir biçimde dağıtılacak. Almanya'da aşı firmaları ile ilgili tartışmalar Alman medyasının da odak noktası. Örneğin ABD menşeli ilaç şirketi Novavax geliştirdiği aşının koronavirüse karşı %89.3 oranında etkili olduğunu söyledi. Hatta yeni mutasyona karşı da etkili olduğu belirtildi. Avrupa Birliği'nin gündeminde de Novavax ve AstraZeneca firmasının geliştirdiği aşı var. Şimdiye kadar Avrupa Birliği içerisinde BioNTech ile Pfizer ve Moderna aşıları izin almıştı. Avrupa İlaç Ajansı EMA, İngiliz, İsveç menşeli AstraZeneca firmasının geliştirdiği aşıya izin kararını bugün yapacağı toplantıda karar verecek. AstraZeneca ve Novavax aşılarının avantajı düşük sıcaklıkta saklanmak zorunda olmamaları. Ancak AstraZeneca'nın yaşlı insanlar üzerinde etkili olup olmadığına dair yeteri veri bulunmuyor. Alman Aşı Komisyonu aşının sadece 65 yaş altına uygulanmasını tavsiye etti. Ve bugün öğleden sonra Avrupa Birliği'nin bu aşıya onay verip vermeyeceği belli olacak. Almanya'da diğer bir konu da bugün Federal Meclis'te bir önerge yer alacak. Sadece Covid-19'a ilişkin gelişmeler gündemimizi oluşturmuyor. Alman Federal Meclis'te Türkiye'ye uygulanan silah ambargosu teklifi bugün genel kurulda Bundestag'da ele alınacak. Yeşiller Partisi ve Sol Parti bir önerge vermişti. Yeşiller Partisi 2009 yılında verilen denizaltı satış izninin iptal edilmesini, Sol Parti ise Türkiye'ye silah satışlarının tümüyle sona erdirilmesini talep ediyor. Bu önerge bugün ele alınacak. Daha sonra genel kurulda görüşüldükten sonra Enerji Komisyonu'na mı yoksa Dışişleri Komisyonu'na mı gönderileceği belli olacak. Peki ne var bu önergede? Önergede Türkiye'ye tamamıyla Sol Parti silah satışının durdurulmasını istiyor. Ve bugün öğleden sonra da buna karar verilecek. Almanya'daki son gelişmeler bu şekilde. Duygu, söz sende.
Teşekkür ediyoruz Süheyla Kaplan.
Teşekkürler, iyi yayınlar.